Selamlar, 25 Haziran 2024 günlerden salı, saatlerimiz 11.22'yi gösteriyor. Evet arkadaşlar, böyle karşınıza bugün beyazlar içerisinde çıktım. Aslında kırmızıların hakim olduğu, genel olarak piyasalarda kırmızıların hakim olduğu işte altındır, gümüştür, işte kripto tarafıdır. Buralarda kırmızılar hakim ama ben beyaz giydim. Neden? Artık kırmızılarda umudum ve düşüncem odur ki kırmızıların artık yavaş yavaş piyasa hakimiyetini kaybedeceği bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Bunu hani uzun zamandır size yılın ikinci yarısını daha iyi beklediğimden bahsediyordum. Yani ilk yarıyı bitiriyoruz, inşallah ikinci yarı çok daha iyi olacak. Çünkü büyük resime baktığımız zaman işte Fed'in faiz indirimleri yakın. O 6-7 faiz indiriminden buralara kadar düşmemiz. Piyasada son aylarda bezdiren piyasalar, bıktıran piyasalar vardı. Özellikle altın, gümüş tarafında, kripto tarafında hakikaten bezdirdi. Son böyle özellikle 2-3 aydır baktığımız zaman ne yukarı gidiyor ne aşağıya geliyor. Öyle sıkıştı kaldı, bezdirdi. Yukarıdan alanlar varsa onlar üzüldüler. Aşağıdan alanlar, toplayanlar için hep şunu söyledik bakın. Fırsat, aşağı düşüşler, yatayda kalmalar hep böyle piyasa açısından aslında yatırımcı açısından alım fırsatları verir. Böyle bezdiren piyasalarda yukarı gitmiyorsak, aşağıda inmiyorsak, artık orada takıldıysak buralardan toplayanlar için, alanlar için güzel fırsatlar var. Sadece birazcık hani beklememiz lazım. İkinci yarı biraz daha iyi olacak diye konuşuyoruz. Şimdi şöyle başlayalım arkadaşlar. Ben bugün içeride dolar TL ile başladım. 32.96 artık bakayım 33'ü görmüş müyüz? Görmemişiz. 32.96'dayız. Şu an zirvedeyiz. Benim bu yayını yaptığım saatlerde artık 33. Yani kontrolü de olsa öyle böyle işte bakın hani az buçuk izin vermiş olmaları da güzel. Ya bu hani doların zaten bakın yerinde sayması çok büyük bir risk. Hani bunu anlamayanlar oluyor ama bakın dünyanın en pahalı ülkesi haline geldiğimizi anlatıyorum size. Sadece ben değil, hani benim gibi düşünen birçok yorumcu da anlatıyor bunu. Dünyanın en pahalı ülkesi haline geldik. Dolar yerinde durduğu için dolar bazında dünyanın en pahalı ülkelerinden biri haline geldik. İhracatçı kan ağlıyor, üreticiler kan ağlıyor, piyasa durdu, turizm yine keza memnun değil. Dolayısıyla öyle ya da böyle bu kur yukarı gitmek zorunda. İster yavaş yavaş götürün, ister hızlı götürün, ne yapın edin ama sonuç değişmez arkadaşlar. Er ya da geç, ha bugün olmaz yarın olur, öbürsü gün olur ama er ya da geç burası hareketlenmek zorunda. Şimdi ha burası hareketlenecek, madem öyle gideyim hadi dolar alayım, böyle düşünenler de var.
Hatta en yakın arkadaşım ya işte biraz param var, dolar yükselecek, ben gideyim dolar alayım falan. Aman dedim. Dolar alma sen gel altın al dedim. Çünkü bizim dolarla bir işimiz yok. Eğer yatırım yapacaksan doları geç, altın al dedim. Neden? Şimdi çünkü dolar yukarı gittiğinde zaten gram altın da buna paralel bir şekilde gidecek. Çünkü altın dediğimiz şey zaten dolarla fiyatlanıyor arkadaşlar. Ve bakın ons altında, yani altın fiyatlarında BOFA, Bank of America, ons altının önümüzdeki 1-1,5 yıl içerisinde 3000 dolara ulaşacağını tahmin ettiğini açıkladı. 3000 dolar. Önümüzdeki 1-1,5 sene. Peki ne diyor? Aslında diyor ki mevcut piyasa akışlarına baktığımız zaman bu fiyat noktasını tam olarak desteklemediğini görüyoruz. Ama işte aynen bizim okuduğumuz büyük resmi BOFA söylüyor aslında. İşte büyük resme baktığımız zaman çok fazla jeopolitik risk var ve devam eden merkez bankalarının alımları altını güçlü tutuyor ve zaten Fed'in faiz indirimleri rotaya girecek. Bunun da etkisi zaten illaki olacak ama onun dışında da jeopolitik riskler çok fazla, yani çok fazla risk var. Merkez bankalarının alımlarını da burada görüyoruz. Dolayısıyla hani şöyle bir yorum da yapmış. Fed'in faiz indiriminin bunu tetikleyebileceğini ve fiziksel olarak desteklenen altın ETF'lerine girişlere ve daha yüksek işlem hacimlerine yol açabileceğini düşünüyoruz. Böyle bir açıklama yaptım. Şimdi hani dünyada da altın fiyatları hani bakın yükseleceğini söylüyoruz. Hani yükselecek beklentimiz var. Dolar TL'de de yükselecek beklentimiz zaten var. Yani gitmek zorunda. Dediğim gibi ister yavaş ister hızlı fark etmez. Neticede gram altında artık yılın ikinci yarısından itibaren yeni hedefler bekleyeceğiz. Sabreden derviş muradına ermiş. Ama ben bıktım, yıldım, son birkaç aydır bize para kazandırmıyor diyenlere de artık satanlara geçmiş olsun. Neden? Çünkü altında biz her şeye rağmen, bakın her şeye rağmen onsta tek geri çekilme 2280 civarına geldi. Yani 2280 doların altına gelmeyen, Amerika'da yüksek enflasyon gelmesine rağmen zaman zaman Fed üyelerinin şahin konuşmalarına rağmen, her şeye rağmen altında biz 2280 doların altına geldiğini görmedik. Şimdi bakın bu hafta Perşembe günü büyüme verisi, Cuma günü PCE verisi buraya destek verirse eğer, sadece buraya değil genel anlamda bütün piyasalara destek verirse, iyi veriler verirse, piyasayı desteklerse artık bu sefer diyeceksiniz ki vay efendim bir daha ne zaman düşer? Artık son alımlar olabilir. Yani güçlü veri gelirse bir kez daha belki bir deneme yapacak aşağı doğru. O da 2300-2280 belki deneyecek. Hani %1 milyon burayı dener de diyemeyiz. Çok güçlü bir şey, çok enteresan bir şey olur. Daha da işte 2200 bekleyenler vardı. Orası bakın zayıf bir ihtimal.
Burayı da bekleyenler var. Ama hiçbir zaman piyasada olmaz diyemeyiz. Fakat benim genel büyük resimde gördüğüm artık buralardan yavaş yavaş en fazla 2280 dolardan toparlanacağını ve hani bir haber lazım, bir jeopolitik risk, bir yerden bir şey, bunu bilemeyiz. Piyasa bunu yaratıyor zaten kendi bahanesini. Sonra yön yukarı ve hızlı bir şekilde yukarı yoluna gidecek. Zaten Temmuz'un sonunda Fed'in toplantısı var. Yani hani piyasa artık bu son Haziran'daki bu verileri de gördükten sonra yani biraz daha şey olacak. Yani daha bizi yumuşak günler bekliyor. Şimdi bakın hızlı şu verilere değinim, ondan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunu destekleyen önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi Amerika'da tek risk enflasyon değil diyor San Francisco Fed Başkanı Mary Daly. Çünkü işsizlik konusunda çok endişeliler. İstihdamın zayıflaması konusu çok endişeliler. %4 beklentileri aslında güçlü bir beklenti. Yani zaten %4'e yükseldi ve istihdam kaybı aslında istemiyorlar. Dolayısıyla Fed her halükarda istihdamı çok da zayıflatmak istemeyecektir. Ve büyüme zaten büyüme verisi zayıf gelmişti. Yani piyasa resesyona Fed'in sokması biraz zor. İstihdamın zayıf olması en az enflasyon kadar riskli. Çünkü Fed'in iki tane önemli görevi var. Sadece fiyat istikrarını sağlamak değil, aynı zamanda istihdam piyasasını da güçlü tutmaktır. Her ikisine de dikkat etmesi gerekiyor. Bu nedenle hani eli biraz zayıf. Bu nedenle piyasa diyor ki her halükarda öyle ya da böyle Fed faiz indirmek zorunda. İşte Mary Daly de aslında tam olarak böyle bir açıklama yapmış. Şimdi gelelim gümüşe. Aynı şey aslında altın gibi gümüş için de geçerli. Gümüşte de biz diplerde artık en son 28.69-70'leri gördük. 28.70. Artık bu seviyelerde aslında bir tırmanış olacaksa gümüş tarafında artık yavaş yavaş bu haftaki verilerle beraber son alımlar bile olabilir. Hani piyasada hiçbir zaman hayır düşmez bir daha aşağı gelemeyiz de diyemem. Böyle bir şey zaten söylemem mümkün değil. Sadece bütün her şeye rağmen buralarda diplenen bir şey görüyoruz. Altın ve gümüş, yani kripto tarafı da buna sinyal çakıyor. Yani buralarda böyle her şeye rağmen hani biraz ne diyelim, hani enerji toplayan, bu daha doğru bir deyim. Büyük resimde enerji toplayan bir şey görüyoruz, öyle söyleyeyim. Ve hani piyasa iki tane faiz indirimi bekliyor. Evet, burada biraz yumuşak ama genel anlamda piyasa neden bunu bekliyor? İşte Mary Daly'nin dediği gibi Fed çok da güçlü gelemeyecek. Çünkü istihdam piyasasını çok bozmak istemeyecek. İstihdam piyasası riskli.
Onun sadece görevi enflasyonu düşürmek değil, istihdamı da aynı zamanda güçlü tutmak aynı zamanda ikinci görevi. Dolayısıyla öyle ya da böyle Fed o faiz indirimlerine başlamak zorunda, piyasayı resesyona sokup daha da zor bir duruma düşürmeyeceği gerçeği var. Tamam mı? Özellikle böyle bir düşünce var. Tabii ki altının durumu çok farklı. Orada jeopolitik riskler var vesaire vesaire. Gümüş de yine altınla beraber hareket ediyor. Hani bezdiren piyasalar, bıktıran piyasalarda hani inşallah <laughs> ne diyelim artık o toplama zamanları, bitiş zamanları gelmiştir. Sonra tabii hızlı yükselişlerde bu sefer de şey yapabilirsiniz. Yani vay efendim ne zaman bir daha alım noktası gelecek diye de düşünebilirsiniz. Ben biraz iyimser tarafa geçtim. Belki biraz daha baskı devam edebilir. Dediğim gibi bu haftaki veriler önemli. Bir de Temmuz'un başında gelecek veriler önemli olacak ama sanki artık o kötüler, hani her zaman bir şey vardır, dibin dibi vardır. Genel piyasa açısından konuşuyorum. Hani daha daha kötü günlerse daha daha kötü günler birazcık böyle geride kalıyor diyebilirim. Bu noktada Amerika borsaları biraz beni düşündürüyor. Amerika borsalarında da Nvidia'dan dolayı bir düşüş var. Çünkü endeksi yukarı taşıyan, yani Amerika borsalarını da yukarı taşıyan aslında Nvidia gibi birkaç tane hisse. Şimdi orada düşüş olunca otomatikman endeks de aşağıya geliyor. Hani orada ben Amerika tarafında evet yine yükseliş devam edebilir ama hani büyük resim biraz daha böyle temkinli ol dedirtiyor açıkçası. Bu nedenle ben biraz daha oraya temkinli yaklaşıyorum Amerika tarafına, borsa tarafına, endeksler tarafına. Ama bu yükseliş olmayacak da anlamına gelmiyor. Sadece birkaç tane hisseyle endeksin yukarı gitmesi biraz ne diyelim mide bulandırıyor, can sıkıcı yani, o nedenle temkinli olma taraftarıyım. Şimdi bakın Bitcoin'de dün akşam yaptığım, yani dün akşam da söylediğim, birkaç gündür söylüyorum. Şu anda Bitcoin dünden işte dün bakayım kaçı gördük? 58 bin mi? Yani neredeyse tam noktasını söyleyemem ama 58.500 civarı Bitcoin 58.500 dolar civarına geldi. Ethereum'da şu anda 3352'deyiz. Orada da 3200 rakamları gördük. Alt kriptolarda acayip bir düşüş vardı. Bakın tam bu seviyeyi beklediğimi söylemiştim. 60 bin dolar önemli bir seviye. Buraya dikkat edelim. Daha önce de buralara geldi gitti. Hani burası önemli bir destek durumunda. Buralardan dönebiliriz. Hani 57-58'leri de kayabilir. Evet, dün akşam öyle bir iğne attık. Şöyle 58 binlere ama tekrar toparlandık. 60 bin dolarlar civarına geldik. Tam nokta atışı, öyle söyleyeyim. Tam nokta atışı 60 bin dolar seviyesinde şu anda Tekrardan şey yaptı. Yani burada bir durdu. Şimdi burada biraz tabii ki yataylık görebiliriz. Hemen çıkış başlamaz, onu söyleyeyim. Daha da aşağı iner mi? Bakın bu hani hiçbir piyasada hiçbir destek kırılmaz. Hiçbir şekilde aşağı gelmez diyemeyiz. Bu destek kırılırsa çok hızlı bir düşüş de olur 50 bin dolarlara, 50-52 bin dolarlara doğru. Fakat burada güçlü bir, hem teknik olarak güçlü bir gösterge var, hem de piyasalarda burası böyle bize şey diyor. Yani genel büyük resimde yine burası biraz pozitif görünüyor. Bu nedenle hani buralardan toparlanma ihtimali biraz daha güçlü. Şimdi hani hiç almayanlar, almak isteyenler veya elinde tutanlar, hani buralar satış yeri değil arkadaşlar. Tam tersine alım noktalarıdır. Hani hiç almadım, almak istiyorum ama korkuyorum daha da düşer mi? Hani ya destek kırılırsa diyenler için kademeli alım yapabilirsiniz. Ama mutlaka buralardan hani ben şahsen kendim ne yapıyorum yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Çünkü bunlar sadece bizim öngörülerimiz. Yani %1 milyon hani bu kırılmaz, yanılmayız. Ben %1 milyon doğru söylüyorum diyemem. Kırılabilir neticede. Ama benim düşüncem, ben buradan alırım. Paramın bir kısmıyla buradan girerim. Yani hatta %50'sine yakın girerim. Düşerse, kırılırsa, hızlı bir kırılım olursa o zaman bir %50 daha girerim. Ya da 3'te 1'iyle alırım, 3'te 2'siyle beklerim. Ne zamanki yükseliş trendi başladı, yani bir yükseliş başladı, biraz daha yukarıdan almış olurum. Ama daha sağlam. Yani daha sağlamcılar beklemeli. Yükseliş trendi başladığı zaman onay geldiğinde evet buralardan alabilirler. Biraz yukarıdan alırlar, sorun değil ama biraz böyle benim gibi risk sevenler kademeli buralardan mal toplanabilir diye düşünüyorum. Aynı şey bakın genel büyük resimde altın içinde, gümüş içinde hemen hemen aynı şeyleri söyledim. Yani bıktırma piyasaları, bezdirme piyasaları yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Evet. Şimdi bizim borsa için çok söylenecek bir şey yok. Dün akşam Tansel Çiftçi ile yayın yaptık, canlı yayın. Lütfen onu seyredin detaylı bir şekilde, beklentilerimizi bu hafta için hepsini anlattık. Tabii biz genel yorum da yaptık dün akşam. Şimdi elinde yatırım fonu tutanların da <clears throat> buna göre aslında düşünmesi lazım. Yani zaten hisse olarak değil, genel büyük resmi burada değerlendirdiğimiz için elinde yatırım fonu tutanlar da yine bu genel resime bakıp değerlendirme yapabilirler. Yatırım fonları için ayrı bir video zaten yapacağım, merak etmeyin. Şimdi buradan dün hızlı bir şekilde gidelim. Şimdi konut fiyatlarında da yeni konut fiyat endeksi geldi. Merkez Bankası konut fiyat endeksi. Şimdi düşüş devam ediyor. Reel olarak %13.3 oranında bir azalma var. Reel olarak. Bakın arkadaşlar, en son yine yaptığım yayında dedim ki ben konut fiyatlarında belki bir Hani 10 civarında, belki hani %10, hani 12, hani 15, yani böyle hani maksimum artık buralarda bir reel olarak bir gerileme de olabilir. Hatta grafik üzerinden göstermiştim. Burası da tam benim beklediğim gibi gidiyor. Birebir aynı. Tam burası da nokta atışı. Beni yakından izleyenler biliyorlardır. Zaten hani ne demek istediğimi, daha önce neler söylediğimi. Burada da hani biraz daha gerileyebiliriz. Orada sanki bir %10'luk pay daha var demiştim. Evet, bakın %13.10, %13.3'lük bir reel azalış oldu. Daha da dibe gider mi derseniz, valla bence artık yavaş yavaş şöyle söyleyeyim, diplere yakın bir vaziyetteyiz. Yani diplerdeyiz artık bununla. Ben daha da konut fiyatlarının reel olarak bu piyasa biraz yatay kalabilir. Bakın yataya dönebiliriz. Bir zaman yatay gideceğiz. Piyasaya baktığımız zaman genel olarak şu an grafik üzerinden konuşuyorum ama pratikte piyasada fırsatlar gelebilir. Özel fırsatlar yakalanabilir mi? Evet, yakalanabilir. Ama genel olarak Türkiye piyasasını değerlendirdiğim zaman konut fiyatlarının artık diplere yakın olduğunu düşünüyorum. Biraz daha bu durum yatay gidebilir ama önümüzdeki dönem şimdi baz etkisiyle de enflasyonda da bir düşüş göreceğiz. Yavaş yavaş biraz yataylaşıp ondan sonra da yavaş yavaş artık biraz tabii ekonomik konjektür yapılacak, işte ne bileyim o faizle ilgili alınacak kararların da etkisini göreceğiz ama yani piyasada dipte miyiz? Bence artık dip noktalara yakınız. Sadece biraz daha yatayda gidebilir bu piyasa ama daha da aşağı gelir mi? Hayır diyorum. Hayır. Değerlendirin. Evi barkı olmayanlar özellikle alım için güzel fırsatlar. Bu dönemler her zaman gelmiyor. Ondan sonra özel dönemler oluyor. Daha piyasa biraz daha yatayda gider. Daha zaman da var. Evi barkı olmayanlar özellikle. Yatırım için de bakın çok acayip alternatifler gelebilir, onu söyleyeyim. Sadece konut olarak değil, ticari olarak, arsa olarak, yani mülk olarak da böyle acayip güzel fırsatlar gelir. Yani size bugün mevduat faizinin kazandıramayacağı güzel fırsatlar ayağınıza gelirse değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Çünkü neticede burası burada kalmayacak. Yukarı gidecek yani. Evet, aynen öyle. Yani yukarı gidecek ve enflasyondan her halükarda yoluna gittiği zaman burası fayda sağlayacak diye düşünüyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Atladığım bir şey varsa lütfen şey yapın, yazın aşağıya siz de fikirlerinizi. Şimdilik burada bitirelim. İyi bakın kendinize, umarım faydası olmuştur. Bakın benim keyfim yerinde, yüzüm gülüyor. Öyle düştük, kalktık, öldük, bittik diye bir şey yok. Piyasayı bilen, psikolojisini yöneten, Bu piyasalarda ne zaman mal alacağını bilir ve artışların olacağını gelir. Hiçbir piyasa sonsuza kadar düşmez. Hiçbir piyasa sonsuza kadar artmayacağı gibi dalgalanmalar olacak ama bazen çok yükselişler olur, düşüş bekliyoruz deriz. Bazen çok düşer, yükseliş bekliyoruz deriz. Öyle. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.